Merhaba arkadaşlar.
Çok iyiyiz arkadaşlar.
Bugün <laughs> lavabo açıyoruz.
İyi lavabo açıyoruz.
Kendi yaptığımız lavaboyu açıyoruz.
Evet.
Önce hangi...
Evet kendi yapmışlar.
Ev yapımı. Arkadaşlar çok güzel yapmışlar.
Sıkıştı.
Yok sıkışıyor mu kuş değil bunun hepsi.
Bu ne?
Tut.
Evet arkadaşlar açıyoruz.
Ay arkadaşlar çok merak ediyorum.
Oy.
Açıldı.
Ne çıkıyor bakalım?
Ya forma.
Forma.
Lavabo'nun kendisi yok ama.
Sence nerede?
Kutunun içinde.
Burada.
Hazır mıyız?
Evet arkadaşlar forması.
Evet.
Açıyorum.
Bam pembe lavabo çıktı gördüm ben. Pembe dedim.
Pembe çık.
Evet arkadaşlar şimdi giydirelim. Bari anne
Lavabo Icardi oluyor şu an.
Yok.
Türkiye oluyor. Türkiye kıyafetini giyiyor.
AC Milan.
Evet arkadaşlar paketi böyle.
Çok güzel. Forma paketi.
Birazcık benzetmişler forma paketine.
Evet. Şu pembeyi çok iyi benzetmiş.
Şunu da. Arkadaşlar bir de şunu sıkışı gibi yapmışlar.
Evet poşet olsaydı tam sıkış. Ama bu sıkış olsaydı daha iyiydi.
Evet. Arkadaşlar bu çok güzel olmuş.
Bence bu daha iyi oldu.
İçinde forma olduğu için sıkışıyor duruyordu. Duruyordu.
Tam telefon koyma yeri. Telefon şeyi.
Ay eldiven.
Bir şey diyeyim mi? Şu an bu benim olsaydı ben bunu sıkış yapardım.
Ben de eldiven yapardım. Bak ben şöyle yapardım. Şunu giyerdim.
Çok güzel.
Şöyle yapardım.
Lan boşuna çekiyorsun. Neyse. İşte lo- böyle.
Labubu.
İşte böyle lotalimiz.
Labubu olmak istediğim için böyle kafamı geçirmek istiyorum.
İşte böyle lotali.
Notali değil labubu.
Arkadaşlar
Lotali adı. Beyinsiz.
Arkadaşlar benim iki tane kafam var. İki, iki tane de bacağım var. iki tane de elim var. Çünkü o kadar beyinsiz olduğum için. Niye?
Sana Zeynep.
Kendini.
Kollarını düzelteceğim. Hı.
Siz bunu nasıl yaptınız?
Güzel olmuş.
Bence <laughs> korkunç olmuş bence.
Yo.
Ne korkunç lan.
Ay şöyle yaptırsaydınız ya. Evet arkadaşlar.
Evet. Kıyafetini açtık.
Bay bay arkadaşlar.
Çık. Açtık.
Bay bay arkadaşlar.
Labubu'yu açtık. Bay bay.
Bay bay.
Labubu.